Insider Nisan iki bin on iki yılında kuruldu. E, kurulum aşamasında bizim gibi teknoloji iş, e, işlerinde özellikle dünyadaki örneklere bakmak, başarılı startupları bol bol incelemek çok önemlidir. Biz de bolca benchmarking yaptık. iki bin on ikide e, ekibi kurarak, ki çok da doğru insanlar denk geldi, o da bizim için çok önemli bir şanstı. Çalışmalarımıza başladık. Geri, ondan önceki bir sene tamamıyla araştırma ve geliştirmeyle geçti. Ee, güzel bir tesadüfle birlikte aslında biz bir sene şirketi finanse ettikten sonra güzel bir tesadüfle birlikte ilk yatırımımızı Galata Business Angels'tan aldık. Proje çok beğenildiği için on üç yatırımcı yatırım yaptı. Burada Türkiye'nin önde gelen internet girişimcileri Emre Kurttepeli, Melih Ödemiş gibi isimler var. Ee, bizim hedefimiz ilk andan itibaren uluslararası bir e, global bir product şirketi olmak olduğu için dokuzuncu ayda yurt dışı açılımımızı gerçekleştirdik. on sekizinci ayda Orta Doğu açılımı geldi. Arkasından Avrupa ile devam ettik. Şu an Insider olarak beş farklı ülkede fiziksel ofisi olan, ekibi yüz kişiyi geçmiş ve Türk teknolojisini yurt dışına ihraç eden bir yazılım şirketiyiz. Asıl e, uzmanlığımız ise özellikle kullanıcı davranışlarını anlayıp, kullanıcı davranışlarını kaydedip, kaydettiğimiz ve sitelerde, mobil app'lerde takip ettiğimiz bu kullanıcı davranışları doğrultusunda kullanıcının bir sonraki hareketini tahminleyebiliyor olmak.